Selam, kanalıma hoş geldin. Krem karamel yapıyoruz. Tarifi birazdan sizinle. Gördüğünüz gibi çok şık, çok da lezzetli oldu. Öyleyse hadi tarife geçelim. Kaçırmadan izleyelim. Krem karamelim için tavada görmüş olduğunuz 200 mg'lık şekerim karamelize olacak. Burada 500 mg'lık sütüm var. 4 tane yumurta kullanacağım. Bir tanesinin sadece sarısını kullanacağım. Şekerlerimi yumurtamla çırpacağım ve bir tutam da tuz koyacağız. Hadi o zaman yapmaya başlayalım. Öncelikle şekerimizi el değdirmeden bu şekilde karamelize edeceğiz. Şekerimiz renk değiştirene kadar bu şekilde pişmeye devam edecek. Göründüğü gibi rengi dönüyor yavaş yavaş. Bir tık daha döndükten sonra alacağız. Rengi dönen karameli hemen kaplarıma eşit bir şekilde paylaştıracağım. Bir tık daha isterseniz karartabilirsiniz siz. Bu şekilde hepsini. Evet. Birazcık donmaya bırakıyoruz bu işlemi yaptıktan sonra karamellerimizi. Ondan sonra devam edelim. Diğer karamelin devamını yapalım. Sütümüzü ısıtmaya gönderiyoruz. Tabii ki kaynama noktasına gelene kadar, çok fazla değil. Sütümüz ısınırken biz de kırdığım 3 tane yumurta ve 1 tane yumurta sarısına hemen hemen bir su bardağından 2 parmak eksik şeker ekliyorum. Bir paket vanilya ekliyorum ve biraz çırpıyorum. Güzelce çırpacağız. Şekerler eriyene kadar çırpalım. Hemen ardından şöyle bir tutam da tuzumu ekledim. Çırpmaya da devam ediyorum. Yumurtalarımı çırptıktan sonra ısıtmış olduğum sütümü şöyle yavaşça, şu anda sıcak gördüğünüz gibi, Yani temperleyerek yumurtalarıma ilave ediyorum. Yumurtalarım pişmeyecek. Bu şekilde yavaş yavaş tüm sütü yediriyoruz. Sabredilmesi gereken tek bir yer herhalde bu kısmıdır diye düşünüyorum. Tüm sütü ilave ettikten sonra da kalıplarımıza yerleştireceğiz. Kremamızın üzerinde oluşan köpüğü alacağız. Tamamen alıyoruz bu köpüğü. Bu bizim işimize yaramayan bir şey. Bu şekilde hepsini temizliyoruz. Tülbentten de geçirebilirsiniz. Benim elimde yoktu şu anda. Ya da güzel bir sıkı elekten geçirebilirsiniz. Ama yine kalanlar olacaktır muhakkak. Bu aşamada fırına göndermeden önce lütfen su doldurun. Yani yarıya kadar su doldurun. Fırında bu şekilde pişecek. Gördüğünüz gibi birazcık daha istiyor. Evet, şu anda hazır gördüğünüz gibi. Bunu fırına vereceğiz. Hemen hemen 40-45 dakika kadar fırında pişecek. Hemen üzeri kızarıncaya kadar. Ondan sonra da soğutup servise alacağız. O zamansa ben bunu fırına gönderiyorum. Çıktıktan sonra sonuçlara birlikte bakalım. Fırından çıkarmış olduğum krem karamelim hazır. Biraz dinlendirdikten sonra ters çevirip servise hazır edeceğiz. Evet, bu şekilde terse çeviriyorum. Şurada çıkmış olan var zaten. Şöyle şöyle vura vura tatlımı çıkartacağım. Gördüğünüz gibi tatlım hazır. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorumlara katılmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere.